Lodos denizden eser, ben deniz dost keser. Buyurun zabıta.
Bu ne bu?
Vallahi bilmiyorum zabıta. Gelirken arabama bir Nuri Baba bindi. Telsizine de ani bir Nuri Baba geldi. Aniden bindi. Adam bunu da arabada unuttu.
O poşetin içine bakın, bomba bomba olmasın içine.
Arabaya zabıta bindi diyor Osman abi. Ne bombası ya?
Ne biliriz? Belki zabıta kendisine terörist suçu vermek için bu esbapları almıştır. Bomba içine bir baksana.
İşte bu da arkadaşın hayırlısı. İçinde bomba var sen bak Nuri diyor ya.
Canım laf temsili yani.
Ya bu bir zabıta kıyafeti ya. Allah Allah.
Ya öyle deme Nuri Baba. Bu şimdi devlet malı. Bunun bir düğmesi kopsa var ya 6 aydan başlar. Biz bunu hiç ellemeyelim, bir kenara koyalım dursun yani.
Ya adam temizleyiciden aldı herhalde be oğlum. Ali Kemal kaldır bir kenara koy. Gelip isteyen olursa veririz.
Al Ali Kemal.
Kimse gelmezse ben ararım. Zabıta amirliğine haber veririm. Hadi oğlum.
Ne haber lan?
Oynama da Sinan abicim, huylanırım bilmiyor musun?
Bana bak, benim arabanın da iç dış, alt üst, ön ön alt dış, iç üst, alt arka her tarafını koçum, tamponları mamponları bir güzel cila.
Hiç yapmaz mıyım? Ayıp ediyorsun Sinan abicim. Bir de kese atarım. Ha, o da yetmediyse bir de tamponlara masaj ederim. İster misin?
Vallahi çok iyi olur. Araba çukurlara gire çıka gire çıka gire çıka stres haline geldi. İyi edersin yani.
Ya ha burası taksi durağıdır. Görmüyor musun? Hamam mı sandın?
Наш проект два города, Пациков не прет дабстеп, через бочку рубит клэп. Лютый стиль без препаратов, бутират для деградатов. Кто харбасить перестал, знаете все наркотикал.